Nerede Aa, küpen nerede ya? Küpen nerede ya? Küpen nerede ya? Bunu mu arıyordun? Şans dilemek istedim. Merak etme, kalmayacağım. Bir daha da görmeyeceksin beni. Nereye gideceksin peki? Yani değirmeni mi, başka bir yer mi? Ay, ne ya, ben... ben nereye istersen git yani ne yapabilirim? Ne sorayım var zaten? Gülizar, ben bekleyeceğim seni. aramıza koyduğun engeli kaldırana, beni isteyene kadar seni bekleyeceğim ben. O vakte kadar da karşına çıkmayacağım. Çıkma. Çıkma zaten. Hı, Mine orada gördün mü? Ne? Mine'nin ne işi var burada? Gerçekten inanamayacaksın sen. Evet, Müthiş bir ses. Evet. Güzel kadın. Ya bizim işimiz de. Kaşal Bey. Bey. Gül ailesi yani. <laughs> Hoş geldiniz efendim. Merhaba. Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sağ ol evladım, sağ ol. Merhaba. Hoş geldiniz. Babaannesi olarak uyarayım ki... ...torunum eğer üzülürse bu işten... ...siz de üzülürsünüz ona göre. Hiç merak etmeyin. Gülizar çok mutlu olacak. Gerçi benim bir şey söylememe gerek yok. Maşallah Gülizar'ın ne yapacağını çok iyi bilir. Ama ben büyüğü olarak gene de uyarayım. Eksik olmayın efendim. Çok teşekkürler. E, lütfen buyurun. İlgilensene kızım adamla. Gülizar nerede? Ben onu göreyim. Kuliste ben Hadi seni Hadi Ben götürürüm. Sağ ol. Şöyle geçelim. Tamam. Baran. Buyurun lütfen. Tekrar hoş geldiniz. Hadi bir de şu sanki. Hadi abi. Murat da gelmiş midir acaba? <laughs> Hayatta her şey istediğimiz gibi olmuyor Murat. Ben bunu 10 yaşında öğrendim. Sonra yavaş yavaş kabullenmeyi öğrendim. İnan. Kabullenince daha kolay oluyor her şey. Kabullen. Ben gelmeyeceğim. Anlamam. Şu an bütün ailem aşağıda Mine de onların yanında. Ben ailenle senin arana girmeyi asla istemem. Vakti geldiğinde herkes her şeyi olması gerektiği gibi öğrenecektir. Senden tek isteğim. O vakte kadar benimle kal. Yanımda kal Gülizar. Ne olursun. Güzel. Murat, Murat, sen Kartal Bey'le tanışmış mıydın? Ha? Murat, Kartal Bey, Kartal Bey, Murat. Memnun oldum. Ben de. Bebeğim. Güzel, ne oldu? Böyle bir enerjisiz gözüküyorsun. Yolunda ah, mı her şey? Yok. Ben çok heyecanlıyım sadece. Ha, i̇yi. O zaman senin moralini biraz yükseltelim. Sana bir sürprizim var. Baran. Merhaba. <laughs> Ayşe! Şey. Ayşe! Sevim kendim ben de bizzat şarkıcıyım. Saimem deyip repertuvarımda sizin şarkılarınız. Ay, şarkılar bir Ay çekelim çekelim bir sen. Ne tamam, beraber tamam. çekelim etme beraber çekelim. Ben çektim. Çevir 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 biraz çevir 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 Zinnetli şarkılarını Kartal inanılmaz beğendim gerçekten. Aa, gerçekten mi? Evet. Ay. Ben... inanılmaz umut vaat ediyorsun inan bana. Aa, baba, benim Ay. hani şey vermek için söylemiyorsunuz değil mi? Gerçekten öyle mi? Yok hayır öyle bir şey olursa zaten Kartal seni buraya getirmez. Bu konuşmayı yapmayız burada yani düşün. Gerçekten çok iyisin. Ay. Bayıldım. Ay inanamıyorum. Bunları Bayıldım. sizden duymak gerçekten çok heyecan verici. Benim için konuşamıyorum. <laughs> Onun için de bu gece bizim için çok önemli. Evet. Evet. <laughs> gel kahramanım gel. Gel sen söyle. İçeride akbabalar var. Sana uygun bir yer bulmamız lazım. Suzi, ben en iyisi dışarıda bekleyeyim ya da gideyim. Bilmiyorum ne yapayım. Niye? Benim deli kız sana gitme dedi. Yani onun içi başkadır. Dışı başka söyler yani. Cık, aa git diyorsa kalacaksın. Kal diyorsa gideceksin. Anlamadın mı sen daha onu? Cık, hadi. Şey ben size birkaç soru sorabilir miyim? Tabii. Evet. Sen, işte. sizin mesela böyle Hı. E, şey şarkı sözleri falan unutunca Hı. ne yapıyorsunuz? Mesela dizlerinizin bağı çözünce böyle düşecek gibi yok bunu düşünmüyorsun. Kafamdan sil. Sadece kalbine güven. Kalbini dinle ve şarkını söyle. Bu kadar. Bütün olay bu kadar basit aslında. Ben ben düşününce böyle bayılacak gibi oluyorum. Nefesim kesiliyor. Kalbinde biri var mı gülüzar? Anladığım kadarıyla var ama söyleyemiyorsun öyle mi? Ama bundan asla utanmamalısın sen. Çünkü bu bunca zalimliğin, kötülüğün olduğu bu dünyada, bu dönemde... ...en gurur duyulacak şey aşık olmak. Düşünsene bir. O yüzden lütfen aşkına sarıl. Ve lütfen gözlerini yerden kaldır. Ve şimdi o sahneye çık. Ve sevdiğin adama aşkını itiraf edermiş gibi Şarkını söyle. Yapacağın en güzel şey bu. <laughs> tamam mı? Anlaştık mı? Yapabilir misin bunu acaba? Gülizar, sahne hazır seni bekliyoruz. Ay çok çabuk değil mi ya? Unutma. <laughs> tamam, ben kulise gidiyorum. Tamam, çok teşekkürler. Hadi Gülizar. Çok, çok şey teşekkür ediyorum ediyoruz. tamam, ben hemen hazırlanıp çıkıyorum. Sağ ol Ay, Bir canım. dakika, şimdi bir dakika. Ee, Feta nerede? Sahnede değil mi? Yok, sahnede bir sürü profesyonel müzisyen var. Ben olmaz dedim. Sen kimsin ya? Sen nasıl buna karar verirsin? Fethi olmazsa ben de yokum. Hadi Gülizim, geldi vakit. Ay, sen neredesin? Ne? Beraber çıkıyoruz bir saniye. Hadi git çabuk. Gitarı sen çalıyorsun tabii ki. Tamam ben de merak etme. Semih! Semih neredesin abi? Evet. Fettah Bey al. Müjdar Hanım'ın arkasında çalacak gitar. Tamam rahat ol. Hadi bekliyorum seni. Hadi. Hadi. Geliyorum. Aşkım, aşkım kızım. Ya şu günleri gördüğümüze inanamıyorum. Bak dualarımız kabul oldu. Ay ben de şey aradım, nazar boncuğu takmak için ama bulamadım yani. Ne yapacağım? Bir elem terebiş, kem gözleri şiş. Şöyle okuyayım. Amin. Ay Suzi, başaracağım değil mi? Bebeğim tabii ki başaracaksın. Tabii ki. Hanımlar, sahne hazır. Hadi geç kalmayalım. Hadi. Hadi. Ayi. iyi. Güzel, biz bu taraftan. Bebeğim, sana şans diliyorum. Başarılar. Her şey çok güzel olacak. Tamam mı? Hiç korkma. Hadi gidelim. Hadi. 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 Küçük insanlar doğar korkusuz, bilgisiz. Küçük insanlar yaşar bir umut. Küçük insanlar büyür, gözleri umutsuz. Büyük insanlar ölür, sevgisiz. Ve günler, ve günler geçer sonsuz seller gibi. Ve yıllar alır beni senden, kırılmış oyuncak bir bebek gibi. Hüzünlü bir, sensiz biri, hiç doğmamış gibi. Ve dünler ve dünler geçer yorgun yerler gibi. Ve yıllar benden isimsiz oyuncak bir bebek gibi Yüzün gibi Sensiz biri Hiç doğmamış gibi Ve dünler Ve dünler Geçer yorgun yerler gibi Ve yıllar alır seni benden isimsiz oyuncak bir bebek gibi yüzün gibi sensiz biri hiç doğmamış gibi hiç doğmamış gibi yüzün bir sensiz biri.